Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün diz MR'ı çekerken bir kitleli hasta gördüm. Buna kontrast verecektik. Bunu da hep beraber çekmek istedim. Normal diz programlarını attık arkadaşlar. Localizer'ımızı başlatıyoruz. Kontrast öncesi 3 plan yağ baskılı proton dansite sagittal koronal aksiyel alıyoruz. T1 turbo spin echo sagittal, yağ baskılı T1 turbo spin echo koronal ve aksiyel alıyoruz. Bakın orada bir kitlemiz var. Sagittal ayarlarken aksiyel üzerinden ayarladım. Koronal üzerinden ayarladım ve bunu bu şekilde kabul ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi aksiyel programımızı ayarlıyoruz. Burada patellanın üstünden başlayarak kitle bitene kadar devam etmek istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Kesit sayımı artırıyorum. Evet, biraz yukarıya kaldırdığım zaman tamamen kitleyi içine alacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu anda kitle orası tamamen içine alacak şekilde ayarladık. Bunu da gönderiyoruz. Tibianın üst ucu. Şimdi yağ baskılı sagittalimiz geldi. Görüyorsunuz kitleyi muhtemelen dev hücreli bir tümör gibi duruyor. Osteoklastom gibi duruyor. Evet. Böyle tüm görüntüleri tek tek gezdiriyoruz. Başka bir yerinde bir şey var mı diye bakıyoruz ki gözden kaçırmayalım. Şimdi aksiyel proton dansite yağ baskılı koronal görüntümüz de geldi arkadaşlar. Şimdi bu koronal görüntümüzü ayarlıyorum. Ne yapıyorum? Bu N harfinin kemiklerin alt ucuna paralel gelecek şekilde tüm her şeyi ayarlıyorum. Ve tamamen içine alıyorum ve bunu da kabul ettim arkadaşlar. Şimdi T1'de siyah gözüküyor. Eğer T1'de beyaz gözükseydi ne olurdu? Yağ diyebilirdik. Ama T1'de siyah gözüktüğü için buna kitle deriz. Muhtemelen kontrasta tutacaktır arkadaşlar bu. Evet. Şimdi T1 yağ baskılı koronal ayarlayacağım. Ne yaptım? T1'imi kopyaladım. Aksiyel üzerinden koronale çevirdim. Evet, bu şekilde aksiyel plan, sagittal plan üzerinden aksiyelimi kontrol ettim. Şimdi bunu yağ baskılıya çevirmek istiyorum. Yeniden programın içine gireceğim birazdan arkadaşlar. Programı durdurdum. Yağ baskılı yapmamız lazım. Kontrasta girip fat set yaptığım zaman evet, bu yağ baskılı bir program oldu. Şimdi oraya sagittal diye yazıyor ama bu plan koronal bir plan. O sagittali yazmayı unuttuk. Çok önemli değil. Evet arkadaşlar.
Şimdi oraya aksiyel programını ayarlayacağım için aksiyel yazıyorum. Evet. Şimdi bunu sagittal üzerindeki programı aksiyele çevirdim. Ama görüyorsunuz kitleyi kesiyor. Ne yapıyorum? Kesit sayısını artırdım arkadaşlar. Patellanın üst ucundan başladım. Tamamen kitleyi içine alacak şekilde ayarlıyorum. Evet, yağ baskılı program. Bunu da kabul ettim arkadaşlar. Evet, şimdi kontrast sonrası T1 turbo spin echo sagittalimizi, T1 yağ baskılı koronalimizi ve T1 aksiyelimizi yeniden çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi kontrast verdik hastaya. Evet. T1 yağ baskılı T1 turbo spin echo sagittalimizi kabul ettik. Şimdi tüm planlarımızı yeniden kontrol ettik. Evet, oraya koronal diye yazıyorum. Böyle koronal oldu, okuyan için daha kolay olur. Şimdi T1 yağ baskılı koronalimiz geldi. Bu sagittal bir görüntü, koronal görüntü, aksiyel görüntü. Dik olarak baktığımız görüntü aksiyel, önden baktığımız koronal, yandan baktığımız sagittal görüntü. Şimdi aksiyel görüntüyü tek tek oynatıyorum ki herhangi bir şey var mı yok mu gözden kaçırdığımız ona bakıyorum. Evet, bu T1. Bakın sagittal görüntü. Bu da kontrast sonrası. Kontrast öncesi ve kontrast sonrası kitledeki tutulumu görüyorsunuz. Evet, kitlemiz boyanmış vaziyette. Bu tümöral bir yapı arkadaşlar. Kistik bir yapı değil. Eğer kistik bir yapı olsaydı kontrast tutmazdı. Bu şekilde. Orası ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, femur, patella, tibia. Böyle hızlı bir şekilde bakıyoruz arkadaşlar görüntülerimize. Orası menisküslerimiz. O siyah gördüğümüz yer. Fibula. Bu siyah üçgenler menisküs bakın arkadaşlar. O alttaki de kitlemiz. Beyaz olan. Evet. Şimdi kontrast yağ baskılı T1 koronalimiz. Kontrast sonrası yağ baskılı T1 koronalimiz. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.